Arkadaşlar, ben Samet BTB Ghost kanalına hepinize tekrardan merhaba. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar, gördüğünüz gibi şu anda hesabımda arkadaşlar Bea var. Evet arkadaşlar, şimdi soruyorsun bu Bea'yi ben nasıl çıkardım? Arkadaşlar, biliyorsunuz sezon bitti. Şöyle göstereyim. Sezon bitti. Dün bitti. Benim kupam 12.000 kaçtı? 12.147 idi ve 11.986'ya düştü. Ve arkadaşlar, burada bir büyük kutu, bir mega kutu vardı. Şu dükkanda da Yıldız dükkanında da bir büyük bir tane daha mega kutu vardı. Bunları ben açayım dedim. Zaten bana karakter gelmiyor yani. Video çeksem de boş. Yani içerik bulamıyordum. Sonra bir açtım. Baktım bir çıktı. Bir hayırlı olsun alırım arkadaşlar. O zaman şimdi bir ile bir savaş topu atalım. Arkadaşlar, bir ile şu an ilk maçımız değil. Sizinle ilk maçımız arkadaşlar. Şöyle bir hop biz de vuralım. Ha, gidiyoruz gole arkadaşlar. Şöyle şöyle. Şunu şöyle atalım. Şunu hop, çok güzel. Tamam, çok güzel. Hop, tamamdır. Çok iyi, çok iyi. Tamamdır. İlk golümüzü attık. Şimdi yeniden hop şöyle hop hop. Ve top bana geldi ama Barley'nin şeyleri. Ve şu an golümüzü atıyor muyuz? İnşallah atarız. Evet arkadaşlar, ikinci golümüz arkadaşlar. Şimdi bir de hesaplaşma atalım arkadaşlar. Ve arkadaşlar, büyük bir kutu açılma videosu gelecek. Onu da söyleyeyim. Yani mega kutuya kadar biriktireceğim ben. Öyle kutuları açacağım. İnşallah bir karakter. Ve arkadaşlar, dükkan kaynaklar diyoruz. Buradan oranımıza bakıyoruz. Efsanevi savaşçı oranım benim 11'de 10'a düşmüş. Yani çok kötü yani. 11 ile arkadaşlar 10'a düşmüş. Sıkıntı yok. Açacağız bakalım, inşallah bir efsanevi verir Supercell bize. Şimdi hesaplaşmaya girelim. Bolluk ve kıtlık tek hesaplaşma. Hadi bakayım. Evet arkadaşlar, şu an hesaplaşma girdik. Şurada bir tik var. Bu tiki hemen öldürürüm. Tamamdır. Tik öldü. Oy, ölüyorduk arkadaşlar. Ve daha yükseltmesini yapmadım arkadaşlar şeyin. Bea'nin yeni çıktığı için. Daha yükseltme falan hiçbir şey yapmadım. Şöyle bir Rosa. Şöyle basalım, hop, tamam, bu ölecek. Tamam, çok güzel. İki yükümüz var şu anda. Şu yükleri de kıralım. Arkadaşlar, bu yükleri de kırdık, hemen alıyoruz. Hoppala. Şurada bir Brock var. Şu Brock'a bir tane daha vurursam ölecek. Çok güzel. Şu anda 6 yükümüz var arkadaşlar. Ortaya bakacağım. Ortada biri var mı? Şöyle bir kontrol ediyorum. Yok gibi. Şöyle bakalım. Tamamdır. Yok ortada biri. Şu meteorun oraya gideceğim. Orada adam var mıdır?
Ve her yere bakıyorum yani arkadaşlar çünkü şurada o iki tane enerji var, çok güzel. Şunları da alalım. 8 enerjimiz oldu. Şu biri var mı? Adam nerede lan? Dur şuraya bakalım. Her yere baktık arkadaşlar. Adam yok. Aha, oha. 9 yük ne? Tamam, durun durun durun, ben bunu alacağım, durun. Şöyle bir tane daha vurursam şöyle bir tane daha, işte bu arkadaşlar. Birinci olduk ve artı 10'umuzu da aldık. Çok güzel. Bir tekrar oyna diyorum. Bir daha oynayalım arkadaşlar. Çünkü Bea'yi ben çok sevdim. Arkadaşlar başladık. Burada bir bull var. Şu bull'a vuramadım. Colt'a vurdum onun yerine. Şu Colt'a bir tane vurursam ölecek ama Carl onu aldı, dur. Şu an kime vursam diye düşünüyorum. Bull'a vuracağım. Lan Bull orada mıydı? Tamam, Bull burada. Şöyle arkadaşlar durun durun durun, sıkıştık. Sıkıştık. Tam onlar çatışsın birbirine. Ben de bir dakika. Şu Carl'ı almayı düşünüyorum. Ortada biri var mı bu arada? Çat çat şöyle vuralım. Hop. Durun arkadaşlar, durun, öleceğiz. Durun durun. Hadi gidelim, kaç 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 kaç. Oha. Oha. 11'lik Rosa. Canı çok azdı, ben de öldüreyim dedim. Oy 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 oy. Hayır ya. Bo'nun mayını ya. Bo'nun mayını varmış arkadaşlar. Hiç de aklıma gelmedi. Artı 7'mizi de aldık. Şuradan bir çıkış yapalım ve şuradan ne oynayalım arkadaşlar. Ödül avı burada iyi gider. B ile. Ve arkadaşlar bunu da yükseltiyoruz. Görevleri falan hepsini yapacağım arkadaşlar. Bunu hiç sorun yapmayın. Hadi başlayalım. Arkadaşlar şu anda girdim ödül avına B ile. Hop biz de şöyle emojimizi atalım. Şöyle Colette'e vurdum bir tane. Hop Colette. Allah, Colette ölmedi. Sen şurada mısın? Brock. Dur Brock. Oy! Öldüm be. Tam sıkıntı yok. Edgar onu alır. Tamam aldı. Çok güzel. Bunlar ne de Colette'i aldı. Şöyle vuralım. Bir karşı bir. Hadi bakayım. Hop şöyle vurduk. Şöyle vurduk. Hop tak. Onu da öldürdük arkadaşlar. Çok iyi. Sen bir şuradan çıkarsan tamamdır. Hop şöyle vuralım. Bir de böyle vuralım. Bir de bir dakika bir dakika. Hop ikisini de yavaşlatayım. Şuna şöyle vurayım. Tamamdır, çok güzel. Kaç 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 kaç. Kaç kaç kaç. Hop şöyle vurdum. Hop çak. Oy. Çok güzel öldürdüm arkadaşlar. Oy. Durun sakin sakin sakin. Bir sakin.
Şöyle vuralım. Şöyle vuralım. Şöyle Allah. Kime vurursam artık arkadaşlar. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şunu Colette orada. Şöyle Colette'e vurur muyuz? Şöyle de vurur muyuz? Bir orada. Bir niye oynamıyor? Tamam, bir öldü. Ama Edgar, Edgar, Edgar gitme hiç. O sakin olun, durun durun durun. Ben hepsini alacağım şimdi arkadaşlar. <laughs> Hepsini alamadım ama iki tanesini aldım, çok güzel. Tamamdır arkadaşlar. Ödül avında da birinci olmuş bulunuyoruz. Ve altı rütbe çok iyi. Ve şuradan da büyük kutumuzu açtık. Büyük kutumuzu açtık. Diğer videoda arkadaşlar bu bütün görevleri yapacağım. Ve görevleri yaptıktan sonra yarın görevleri bir video yapacağım arkadaşlar. Görevleri yaptığım bir video. O videodan sonra yarın yani bir gün sonra kutu açılma videosu gelecek. Yani hiç şey yapmayın. Yani yarın da video gelecek. Yani kaç gündür video atmıyorum, bunu biliyorum. Yarın video gelecek ve yarından sonrası da gelecek. O zaman arkadaşlar kendinize iyi bakın diyorum. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.